Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Batı'yla barışıp Asera'ya odaklandık. Şimdi şu elemanı da çağırdım, 85'li bir gelsin bakalım. Şimdi Aseray'dan toprak alabiliriz. Aslında verecek toprağımız var da buradan ben asker almama gerek var mı? Kapasitem full mü benim? Ben fullmüşüm zaten. Tamam, benlik bir şey yok. Gel bakayım sen. Aseray tarafına bir geçelim. Şimdi Aseray zaten bize gitmek için buradan geçmek zorunda. Şu Tubilis Kalesi'ni Aseray'dan bir alalım bakalım biz. 214 kişi var. Direkt Kuyaz'ı alayım hatta, daha rahat olur. İtem mitem satarız. 305 kişi. Zuad'ın ordusu toplanıyor. O bir taneyi bile yapamazsa yapamayacak. Yapamadı. Çok güzel. 995 306. Direkt tırmansak alırız ya. Duvarı gelişmiş midir Kuyaz'ın? Gelişmiş olabilir. Ya çok yüksek değilse javelin falan fırlatarak indiririz zaten adamları. Bir şey olmaz ondan. Hazırsınız. Koş. Oo tamam, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bunları şişleriz biz. Bir numara. Atış kes emri verilmemiş daha. Birazdan verilecek ama o emir, biliyorum. Bu nasıl bir arazi lan?
Infantry!
Atış serbest.
Shoot arrows!
Atış serbest. Fırlat javelinleri. Fırlat. Of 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 of. Tamam, işte bu. İşte bu. Ben de şuradan atayım. Bir tane bizim eleman niye orada geziyor bilmiyorum. O elendi. Sıra sende. Sen de öldün. Daha sonra çıkmadan bir 100 kişi indirdik galiba. Attığım her javelin bir kişi. <laughs> Sen bana mı sıkıyorsun lan çakal? Aa, bu tek yemedi, olmadı. Olmadı. Neyse gene onları da indirdik.
Araya bir sallasam birine denk gelir mi? Taşa sapladık. Olsun olsun. Benim javelim bitti beyler. Haydi bakalım tırmanın. Tırman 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 tırman. Benden öyle olmaz diye umuyorum. Rahat alırız burayı ya. Bak nasıl saplanıyor duvara. O duvardakini alabiliyor mu geçerken şuradan? O çok uzak da. Şu... Ya bunları alamıyoruz galiba. Beyler mal gibi durmanıza gerek yok. Hücumlayabilirsiniz. Düşmanı öldürmeye geldik ya oğlum hani. Ama şöyle. Şehri ele geçirmek. Onu ben alayım canım. Sağ ol. Bu nereye gidiyor lan? Onu da vuramadım bak dur. Gözüm ya. Harbi gözüm. Bunlar iç kaleye kaçtı bu arada net. Kapıyı açın bakın kapıya. O elendi. Alayım onu ben. Gerçi yetişemeyeceğiz tamam. Kaçtılar mı? Ulan aslında kaçamamışlar ha. Şu kapının arasından çıkarsa birkaç kişi. Harbi kaçamaz bunlar. Onu ben alacaktım ya neyse. Şu kapıyı ben bir açayım. Şuradan birkaç kişi çıkar kesin. Oo çıkmasa da zaten kaçamamışlar. Son kişi burada mı? Son kişi burada değilmiş. Bitti. Tam 18 oldu. Kaçamadılar. Benden bir ölü var. Olur olur. Yapacak bir şey yok. Esirleri alalım. Loot'u alalım. Buraya komple satarız. Bu şehri alıp aslında şeyden birine verebiliriz ya. Aa bizim Aseray ile eleman vardı. Ben o kaleyi ona mı verdim? Karontoru kalesini. Aynen bu Kuyaz'ı da ona verebiliriz direkt çıkarsa oylamaya. Bakacağız şimdi. Aslında oylamaya çıkarsam ben kendime de alabilirim de. O kadar da olmasın ya. Şimdi ticaret. Yine her şeyi okutuyoruz. Şehrin yemeği var mı? Oo olmaz mı? Zeytine bak. Zeytinin hepsini ver bakayım. O kadar zeytini bir daha bulamayız. Ben sana azıcık tahıl vereyim. Az da balık vereyim. Tıkarız da onu yapacak bir şey yok artık. Bir şeyler satıp para kasacağız. Şimdi ben bu bölgeden asker de alamam. Kaç kişi attınız içeri? 300 olmuş.
Şuralardan bir Aseray askeri toplayın bakayım. Şehri mi kuşatacaksın sen? Bana mı geliyorsun? Baskın düzenlemek için Bakköy'üne gidiyor diyor. Şu an gittim bak gel. Gel lan gel.
Stop there, stranger.
Ablacım geceye denk geldi. Gece savaşmak istemiyorum ya. Kuyaz'ın sahibi. Kim abi Kuyaz'ın sahibi? Şu Akar işte. Bu çocuğa verebiliriz. Tasinyor'a vermem buradan toprak. Ya da yeni bir klan için de ayırabiliriz. Yeni bir klan için ayırıyorum ben burayı ya. Burayı da kendim alacağım. Yeni bir klan için. Şimdi isyan çıkmasın diye kenti yönet deyip bakmamız lazım durumuna. 3 günü kalmış bitmesine. Al bir 10.000 ateşleyeyim madem. 3 gün kaldıysa. Orayı bitir, sonra buraya başka hiçbir şey yaptırma. Festival oyunda dursun. Maksat isyan çıkmasın. Burayı şimdi ilk aldığım klana vereceğim direkt. Sen bir gel bakayım gel. Bak geceye kalmayalım. Heh. Duello'ya yiyor mu? Yiyormuş. Yürekli kadın. Gel bakalım. Vurup yana kaçıyor bak, bu bizim taktikleri çözmüş galiba. Suat gitti. Suat'ı şişledik. Gir abicim savaşa dön. Asker yollasam ne olur? Bir ölü var. Total 46 ölü.
We are at.
Normal gibi. Normal gibi. Daha az da olabilirdi, çok da olabilirdi de neyse. Üşendim ya niyeyse bunlarla bir savaşa girmeye. Bir de sayıları yarımız kadardı. Zaten %100 kazanacağımız bir savaşa girip şimdi bir saat kalkan duvarda ilerleye ilerleye uğraşmak istemedim. Şehre bir hemen giriş yapalım. Garnizona biraz asker bırakırsanız iyi olur. Kaleye git, zindana git, tutsak yönet. Şu ikisini ben de atayım içeriye. Bana şunları satalım. 5 Aseray kervan muhafızı alıp içeriye atılabilir de gerek yok. Ticaret az bir şey para gelmiş. Şunları al. Gidip şu kaleyi de mi kuşatsak? Nasıl yapsak? İçeride kaç garnizon var? Kuyaz garnizonu 191. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Benim asker toplaması açık kalmış kentim falan var mı? Şu kaleyi bir aç. Kale az. S12 az daha toplasın. Ortişa gerçi yeter. Z12'ye de yeter. Şurası bir 150'yi görsün ama. Kale bir 150'yi görsün.
Kendi köylerimizden şöyle bir asker toplayalım. Ya ben değil de en azından bizim adamlar. Bak şu eleman gene 50 kişi kaldı. Nasıl becerdi bu adam bu işi ben bilmiyorum. Diğeri de 67 kişi. Şu an Aseray ne diyor? Barışıyor muyuz Aseray'la? 1830 haraç alarak. Oo. Haydi bakalım. Hayırlı olsun. Şimdi yeni klan çekme zamanı. Elimde çok loot var. Geze geze şu lootları bir satayım hızlıca. Dağıl lan. Dağıl. Ben gidiyorum. Hemen şuradan Ortişya'ya bir yardıralım. Öncelikle Kuyaz'ı vereceğim aldığım bir klana. Diğer klana da şuradaki kaleyi verebiliriz. Diğer gene benim iki şehrim durur. Aseray'dan bir klan çeksem şu an daha güzel olabilir bu arada. 12 Mercenary Hoplite. O kadar gerek yok. 2 adam eksik sadece. Şunları sat. Hızlı hızlı şöyle bir loot satarak gidelim. Şu Finlandiya şehirlerinde sağlam para var. Sargot'ta falan. Oraya bir gideyim de oralara satalım. 488 bin eksik kaç? Ortadayım. Bak sen. Ama 3. şehrim olduğu için. O şehir gidecek. Onu vereceğiz. Piyade tutsakları birliğe katma oranı süvariler için %10 ortak tecrübe. Düşmanla karşılaşmaya gönderilen askerlere tecrübe. Menzilli tutsaklar birliğe. İkisi de gereksiz. Tutsak birliğimi almıyorum zaten de. Sıçtık. Yani biz çok bir şey kasamamışız ki ya. 500 bin önce oldu. Neyse gene bir klanlık para var gibi. Dur bakalım şimdi. Krallıklar. Aseray'da var mı başka boşta kalan klan? Yok, toprağı alanlar gelmez abi bize. Bir tanesini bir deneyeyim bakayım şansımı. Kim bu? Hasan gel bakayım koçum.
Peace to you, stranger. What is your...
Bunlar gelmez, gelmez. Direkt şöyle yapalım. Kahramanlar değil. Krallıktan gene. Şimdi kuzeyde miydi konuştuğum benim? Bu eleman mıydı? Birini çekmiştim sanki yanıma ben.
It's been.
Bu değil. Kimdi ya o? Dur. Krallıklar.
Güneyde miydi acaba? Güneyde de olabilir. Bir saniye, bir saniye. Güneydeydi galiba. Satros var bak, toprağı olmayan. Bu var. 3 level klan. Diğeri de mi 3 level? Bu da 3 level. Bu biraz daha az bunların sayısı. Bunlar zaten şey yok. Şu elemanla daha önce konuştum mu hatırlamıyorum da sen niye bu kadar kısasın ya? <laughs> Çok kısa oğlum herif. Neyse ben bir yandan kendi toprağıma doğru gide durayım.
It's been.
Şimdi aslanım. Şunu bir yersin gibi. Nasıl etkisiz ya? Bunu yedin. Bu herif gelmez ya. Bunu çekemeyeceğiz neyse. Önemli değil. Lord çok olduğu için. Kritik başarıyı yedi de. Bir puan eksik kaldı. Neyse git bakayım sen. Uza yaylan. Bunu geçtik. Dur. Şuradan. Satros gel bakalım. Bir turda seninle konuşalım.
It's been.
Şunu bir yersin hadi. Çok güzel. Kritik başarıyı çaktık. Şunu da yedin. Sonuncuyu da yersen. Gerçi iki hakkımız daha var. Şunu yedin gibi sen. Sonuncuyu ye o zaman. Sonuncuyu ye gel. Şunu yedin. Kaç para istiyorsun Satros? 326 bine geliyorum diyor. Gel. Sana kaleyi vereceğim. Buna şehri vermem. Krallık tımarlarımızdan nerede o kale? Şu. Hemen bu kaleyi şu klana armağan ediyoruz. Hayırlı olsun. Doğru yeri verdik değil mi lan? Doğru yeri verdik. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Kuyaz ya sadakat problemi çıkmaz ama yine de Kuyaz'ı bir Asaraylı bir klana versem daha rahat ederim. Ya da direkt şu çocuğa versek mi ya? İki toprağı olsa. O da olabilir. Pek gelirimiz de yok yani orada. Atölye gelirim niye gitti benim Aseray'la savaşa girdik diye. Ya atölyeyi söktüler mi oğlum benim? Atölye durmuyor mu? Ana atölye harbi yok lan. Sökmüşler benim atölyeyi. Ayıp lan. Bir savaşa girdik diye atölye sökülür mü oğlum? Ne var onda? 2 Spartan Hoplit 300. Tam aradığım. 2 kişi eksikti zaten. 329 olduğuna bakmayın. Şehir olduğu için artı 5 birlik büyüklüğü veriyor oradan.
Ticarete satacak bir şeyimiz kalmadı. Yemeğimiz var mı? Var. Sürekli yiyoruz mu? Yok. Tamam. Şimdi savaşmadığımız sürece zaten pek yapılacak bir iş yok. Şimdi Aseray Batanya ile şeyde savaşta galiba. Biz seninle savaşta değiliz usta ya. Bu Sparta'da buglanmış o. Bunların gücü 3600, bak bunlar bitmiş. Biz de çok iyi sayılmayız gerçi ama. 5700'de bunlar var. Şey 5200 gücü olan. Bunlar Batanya ile barıştığı anda gelip bize saldıracaklar. Var mı bir destek? Herhangi bir yere saldırma desteği. Birazcık bizim adamlar toparlansın sonra dalalım. Benim asker sıkıntım yok zaten. Ölmüyor ki savaşta doğru düzgün. Heh, git çapulcu mapulcu kes. Askerlerini geliştir. Kasılın orada. Etraftaki bizim şeylere şey yapın. Buranın sadakat ne durumda mesela? Sadakat problemi var mı bir yerin? Arda 0.47 diyor. Sana bir söyleyeyim, şu sığınaktan sıkıntı çıkıyordur. Şu sığınağı ben patlatayım da geleyim. Sığınak sıkıntı çıkarır. Hemen asker yolla. Ya bak şampiyon. Bunlar ölmez. Oyun. Kıracağım bak bir tarafını. Pers askerleri neye dönüşüyor diyeceğim. Bunlar pek bir şeye dönüşmüyor. Bunların şeyi var normalde bak. Asker tipleri var da. Farklı farklı. 127 kişi mi? Yağmacı 127 kişi. Bak lan sen. 127 tane Persli. Şişleyelim Persleri bir. Direkt hücum. Hiç kalkan duvara falan gerek yok. Bunları direkt deleriz. 127 tane yağmacı neymiş lan böyle? Bu Perslerin şeyi var. O filmde hani böyle siyah böyle gümüş maskeli siyah kıyafetli zırhlı böyle bir şeyler vardı ya savaşçılar. O 300 Sparta'nın filminde. Onun aynısı var oyunda da onlar nerede çıkıyor? Onlara saldırılıyor mu ne oluyor bilmiyorum. Şimdi mod normalde eski sürümler için yeni güncellendiği için pek bir şey yapmamışlar. Sadece Batı'nın bir kısmını alıp Sparta'ya çevirmiş adam. Bir de askerleri koymuş o kadar. Perslerin normalde eskiden kendi haritası falan varmış bunun. Perslerin şeyi varmış. Nedir onun adı? Söyleyebilirsem. Perslerin kendi toprakları falan varmış. Pers kralı falan filan. Pers imparatoru daha doğrusu. Ama işte mod sonradan şey yapılınca, son sürümü yükseltilince hemen her şeyi geliştirmemiş adam. Sadece demiş hani şimdilik oynayan oynasın. Şu beklediğim benim Asya modu bir çıksa o da pek çıkacak gibi durmuyor ya yakın bir zamanda. Bizim adam vuracaktım. Sıfır kayıp da kes bunları.
Helal lan. Kes kes hepsini kes. Şişledik. 89 tane Persli. Ver. Satarız. İyi kötü loot da çıkıyor. Tecrübelik bir şeyimiz yok zaten. Zeonika'ya geldik. Zeonika'ya bir bakalım. Buradan geri Ortişya'ya dolanacağım. Biraz para atarız. Hana şunları bir sat. 4 tane Spartan armor toplit ver. Ticaret. Bunları salladık. 16.000. İyi, gene hiç yoktan iyidir. Birkaç günlük asker maaşı. Şimdi kenti yönet dedik. Burada şu an hiçbir şey yapılmıyor. Para da bitmiş. Buraya bir 20.000 30.000 ateşleyeyim. Meyve bahçesi, tahıl ambarı. Pazar yerini fulle. Sonra Milis bölgesi eğitim alanı. Boş kalırsan da festival oyunda dur. Burası tamam. Taktik gelmiş. Güzel. Şöyle yaptık. Yerleşkeye girip çıkarken asker şeyi daha önemli. Direkt Ortişya'ya geri dönelim. Ortişya'nın da bir şeyine bakayım. Ne yapıyorduk orada en son? Biraz şeyleri geliştirsem ben iş yapacak da. Kâra bile geçeriz. Pazar yerlerini geliştirsek şehirlerdeki. Bir iki politikayla da her kent başına biraz daha vergi alsam her türlü geçeriz kâra. Şimdi kenti yönet. Buranın 31 bini var. Duvar yapılıyor burada. Ha, duvarı 2'ye bastıktan sonra sen bize ne yap biliyor musun? Duvarı 2'ye basınca direkt bir pazar yeri çak. Bir tur meyve bahçesi, tahıl ambarı. Bir tur da forum yap. Ben sana şuradan 10.000 daha ateşleyeyim. Yeter. Bunun işi uzun. Bunun işi uzun. Şimdi politikalara bir bakalım. Politikalardan dediğim gibi benim kazandığım geliri arttıracak bir şeyler var mı? Bir tımarı klandan geri alma bedeli ilk katına çıkar. Klan sahipleri, klanlar sahip oldukları her tımar için 0-1 nüfus kazanır. Bak bu olabilir. Bir tımarı klandan geri almam. Direkt o klanı o şeyden atalım, krallıktan. <laughs> O yüzden 0-1 nüfus kazanmaları iş yapar. İleride büyük ordular kurabilirler. 0-1 nüfus damlaya damlaya göl olur. Bunu bir geçir.
Bunu geçirdik. Bu tamam. Artı 5 seviye klanlar günde 0,5 nüfus kazanır. Daha düşük seviyeli klanlara orduya çağırma nüfus bedeli %20 artar. Artı 5 seviye klanlar günde 0,5 nüfus kazanır. İyi de oğlum benim dışımda 5 seviye klan yok ki zaten. Bunları niye destekliyor bunu, mal mı lan? Ya klanlar ordu çağırmaya nüfus bedeli artacak. Ben orduya çağırınca daha fazla nüfus harcayacağım. Bu bir dursun, bu gereksiz. Refah azalsın. Vergiyi arttır bakayım şurada. Refah 0,2 düşebilir. 5. seviye klanlar günde bir nüfus kaybeder. Liderlerin birlik büyüklüğü 40 artar. Bak bunu geçirip 40 kişi daha arttırabilirim birlik büyüklüğüm ama gerek yok. Şu an kaç nüfus geliyor günlük? 8.7. Günlük milis üretim 1 artar. Asker %20 daha hızlı yenilenir. Yerleşkedeki vergi geliri 10 düşer. Bu olmaz. Bunu geç. Mareşal Derneği. Seviye 5 soyulan. Benim nüfusum her gün biraz azalmasın. Köylere ait olduğu klana günde 0,2 nüfus verir. Kentler günde bir güvenlik kazanır ama bir milis kaybeder. Bu da olmaz. Hükümdar bütün yerleşkelerden %5 vergi geliri elde eder. Kentler günde bir refah kaybeder. Savaş ilan etmenin nüfus bedeli yönetici klan için iki katına çıkar. Ya bu bir dursun. Her eşraf yerleşkenin sahibi olan klana günde 0,1 nüfus sağlar. İstihkamlardan alınan vergi yok, bu da olmaz. Yönetici klan için yerleşke... Bak bu olur. Bunu geçiririz. Yerleşkenin şeyi bu olur, bu olur. Biraz daha nüfus azalıyor. Bunu bir geçirelim. Bunu da geçirdik abi. Toprak vergisine köy geliri %5'i yönetici klana vergi olarak ödenen klanlar için %5 daha az köy geliri. Yani yerleşkenin %5'ini alır, atölye üretimi azalır. Bunu geçir. Bunu %100 geçireceğim işte. Buradan ekstra gelir alacağız. Vergi alacağız daha doğrusu. Yargıç kent güvenliği bir artar. Vergi düşer. Yönetici klan krallıktaki her kent başına günde, bak her kent diyor da bu her kent değil. Sahip olunan her kent bu. 100 dinar kazanır, yerleşke sadakati her gün biraz alır. Biraz almasın yerleşke sadakati. %5 vergi ödenir. Kentlerde daha yüksek ticaret cezası. Yerleşke refahı günde bir düşer diyor. Bunu da geçirebiliriz. Buna da ekstra nüfus harcadık. Şu an benim bu işin sonunda kâra geçmem lazım.
Elindeki kentler günde bir sadakat ve refah kazanır. Yönetici olmayan klanlar kentler 0,3 yok. Hükümdarın ordu kurma nüfus bedeli %30 azalır. Bunu geçireceğim gibi. Hükümdarın önderlik ettiği orduların bütünlük kazanma bedeli %30 daha düşük olur. Yönetici olmayan soyluların önderlik ettiği orduları kurmak %10 daha fazla nüfus gerektirir. Buna gerek yok. Bunlar rahat rahat ordu kurabilsin. Askeri başarılar %20 daha fazla nüfus verir. Asker ücreti artar. Olmaz. Kent güvenliği bir artıyor. 60'ından daha yüksek olan kentler kent sahibi olan klan fazladan bir nüfus sağlar. Alınan vergi düşer, olmaz. Kentlerde ve kalelerde erzak üretimi 2 artar. Kent sadakati 0,2 azalır. Bu geçirilebilir. 0,2 sadakat azalması çok bir şey etkilemez. Erzak üretimini arttıralım. Kendilerini yöneten klan aynı medeniyette olan yerleşkeler günde 5, günde 0,5 sadakat, yerleşke üretimi artı 5, diğeri yok, eksi 5 olmaz. Hükümdara ödenen kent vergileri %5 düşer, olmaz. Yerleşke sadakati günde 0,5 artar. Yerleşke güvenliği günde 0,2 azalır. Kalanlar günde yok. Ne oldu şu an durum? <laughs> Deminden şimdiye geldik. Hiçbir şey değişmedi. Politikalardan 509 daha geliyor. Ekstra. Bu. Yani mevzu bu. Dediğim gibi ama bu şeyleri fullersem, nedir onun adı? Şehirlerdeki şu pazar yerlerini fullersem bak daha bir seviye bu. Vergi %5'ten %10, %15'e çıkacak. Öbür taraftaki şehri de aynı şekilde geliştirirsek bayağı sağlam olacak. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.